Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Kazakistan'ın başkenti Astana'dan selamlar. Bugün Yeski Ortalık adıyla bilinen şehrin eski kısmına geldik. Şimdi burada Ruslardan kalma çok güzel Ortodoks bir kiliseyi ilk olarak ziyaret edeceğiz. Eski gibi görünse de aslında iki bin on yılında tamamlanmış. Şu şekilde göstermek istiyorum. Mimarisi gerçekten böyle enteresan. Gerçekten Rus Ortodoks tipinde bir kilise burası. İçerisi oldukça güzel. Bugün buraya bu sebeple geldik. İşte bu kısımda kiliseye ait binaları görüyorsunuz. Şu şekilde. Burası kiliseden ayrı olarak ama kilisenin mülkiyetinde. Nilgün ablam Almanya'dan geldi. Almanya'dan gelen birini kiliseye götürmek ne kadar doğru bilmiyorum. Ancak bu mimari hakkında ne düşündüğünü bilmek istiyorum.
Her zaman tipik bir Rus mimarisiyle karşı karşıyayız. Şimdi Avrupa'dan geldiğimiz için böyle şeyleri çok görüyoruz. Nereden tipik olduğunu anlıyoruz. Beş tane soğan şeklinde altın kaplama kubbesi var. Bu tamamıyla Ruslara, e, Rus mimarisine ait bir öğe. Daha sonrasında beyaz e, dış cephe. Bu ruhaniyet, temizlik e, önemli.
Arkadaşlar kilisenin içi işte bu şekilde. iki bin on yılında yapılmasına rağmen oldukça güzel bir mimari burada işlenmiş. Altın renklerle burada Hazreti İsa figürlerini ve azizlerin figürlerini görüyorsunuz. Arkadaşlar bu kilise Meryem Ana'nın göğe yükselişi şerefine yapılmış olan bir kilise. Kazakistan'ın yaklaşık olarak yüzde on üç on dördü Rus nüfus oluşuyor, etnik Rus. Onlar için bu kiliseyi iki bin on yılında yapmışlar. Ortodoks kiliselerinde genellikle bu kadar görkemli yapılar görmeyiz. Daha sade motifler görürüz. Ancak bu kilisede bu durum oldukça farklı. Arkadaşlar bilindiği gibi Ortodoks Hristiyanlığın merkezi Türkiye, İstanbul, yani Konstantinopolis eski ismiyle, daha önce de söylediğim gibi Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde Ortodoksların hamiliğini aslında üstleniyor. Ortodoksların koruyuculuğunu üstleniyor. Bugün hala merkez İstanbul'da. Ee, Ruslar da tabii ki Ortodoks bir millet. Onların da burada kendi kiliseleri var. Yani biliyorsunuz Balkanlardaki daha önce bizim aslında beraber yaşadığımız milletler, Yunanlar, Bulgarlar, onlar Makedonlar, onlar da Ortodokslar. Onlar da anlayış biraz bize paralel, mütevazi bir şekilde gelişirken Ruslardaki Ortodoksluk anlayışı biraz daha görkemli, e, kiliseler yapmak üzerine gelişmiş. O yüzden bizim beraber yaşadığımız Yunan, Bulgar, Makedon gibi halklara, Sırp gibi halklara göre bu kilisenin daha farklı olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar kiliseyi gezmeyi tamamladık. Kilise içeride de söylediğim gibi oldukça güzeldi. Biz burayı çok beğendik. Şimdi Astana'nın eski şehrinde gezmeye yine devam edelim. Biz şimdi Nil-, Nilay'la beraber burada Yevrazya isimli bir market var. Oraya gidiyoruz. Aslında Yevrazya bir A V M. Yani burada şehrin eski kısmında, orada açıkta ve dışarıda işte balık, et, meyve, sebze, şeker, çikolata gibi şeyler satılıyor. Arkadaşlar şehrin eski kısmında binalar, renkler işte bu şekilde.
Şimdi şehirde yürümeye devam ediyoruz. Burada Yevrasya üç isimli A V M'ye geldik. Aslında burası eskiden sadece Yevrasya olarak yapılmış. Tabii şehrin nüfusu arttıkça burada yeni binalar yapılmış ve Yevrasya bir iki üç diye A V M eklenmiş. Bu A V M'ler aslında bizdeki Mahmutpaşa'ya da Eminönü'ne de biraz benziyor. İçinde yok yok yani. Biz bu üst kattan gitmek yerine burada alt kattan girmeyi tercih ettik. Burada çünkü genelde yemek ürünleri oluyor. O bize daha cazip geldi. İşte Yevrasya birin alt katından girdik. Burada gördüğünüz gibi et, salam, sosis, sütlü ürünler, meyve, sebze her şey burada satılıyor. Nilay, şimdi burada Astana'da Yevrasya'ya geldik. Her şey var burada, meyve, sebze, et, balık falan. Sence burası nasıl?
Şimdi şöyle, her şey bir yerde. Yani burada her şey var. Almanya'da Kaufland gibi biraz.
Nilay burada yürüyor, burayı keşfediyor. Evet, burada böyle, evet değil mi? Değişik kabinler var. Bu kabinlerde şeker, çikolata, dünyadan farklı farklı ürünler satılıyor. İşte burası et bölümü. Burada her türlü et bulabiliyorsunuz. At, sığır, dana, domuz, her türlü et var. Görmüş olduğunuz gibi bu kısımda etler satılıyor. Burada sığır eti satılıyor. Azıcık ileride koyun eti satılıyor. Burada at etleri de var. Aynen bu şekilde göstermem gerekirse at etleri de yine satılıyor. Nilgün abla, şimdi burada gördün işte sığır eti var, koyun eti var. At etini de gördün. Neler düşünüyorsun? At eti nasıl görünüyor?
Yani at sucuğunu gördüm, direkt etini görmedim. Ee, de- hatta fotoğrafını çektim. Çok değişik, böyle bir şey ilk kez hayatımda gördüğüm için ilginç. Gel göstereyim bak, gel. Gel gel gel. Artık her yerde tanırım. Mesela bu şekilde görünüyor. Yani görüntü olarak yani çok beni cezbetmedi açıkçası. <laughs>
Arkadaşlar işte bu Yevrasya'da her eti bulabiliyorsunuz. Yani at eti de var, domuz eti de var yiyenler için, sığır da var, koyun da var, inek, her şey var. Yani burası acayip bir şekilde et kokuyor. Nilay da bundan birazcık rahatsız oldu. <laughs> Ama insanlar buradan alabiliyorlar çünkü burada genelde daha ucuz oluyor hep beraber.
Merhabalar.
Merhabalar. Şimdi biz Yevrasya'da yürürken burada sizinle karşılaştık.
Merhabalar. Evet. Takipçisiyim sizin.
Evet.
Evet.
Ben de çok memnun oldum. Aslında bu kadar <laughs> tanındığımı bilmiyordum.
Ben de çok memnun oldum. Buradan koca mahalle selam söylemek istiyorum.
Halil Bey'e selamlar.
Şu an şu anda şu anda Alanya'da iş çalışıyorum.
YouTube'da izlersiniz. Alanya'ya selamlar o zaman.
<laughs> Evet, selamlar.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Eniştem kuru yemişçi olduğu için burada gördüğü kuru yemişleri çekiyor. Burada çalışan Özbek bir arkadaşımız var. O bize böyle ceviz ikram etti. Şimdi cevizi yiyeceğiz. Önüne de Taşkent çayı koymuş burada. Nilgün ablam şimdi Almanya'da yaşadığı için burada gördüğü yeni şeyleri almak istiyor. Burada bazı kuru yemişler Almanya'da yokmuş çünkü. O da şimdi onları deneyip burada satın almak istiyor. Eşim de ona çeviride dil desteği yapıyor.
Eniştem de businessman olduğu için burada kuru yemişleri inceliyor. Fiyatlara bakarsak burada kajunun yüz gramı sekiz yüz elli tengeymiş. Burada hurmalar var. yüz gramı yine sekiz yüz elli tenge. Burada fiyatlar genellikle yüz gram olarak yazar. Burada şöyle bademler de var. dokuz yüz elli tenge. Ondan sonra burada fıstıkların fiyatları yazmıyor. Sonra burada fındık falan da satılıyor. Fiyat gördükçe göstereceğim. Burada böyle değişik hurmalar görüyorum. sekiz yüz elli ve altı yüz elliye. Ondan sonra burada soyulmuş çekirdek var. yüz gramı dört yüz elli tenge. Ondan sonra burada cevizler var. Yine yüz gramı yedi yüz elli tengeye. Evet, biraz pazarlık yaptık. E, kuzenim şu an adımı veriyor. Ben burada tanındığım için herkese adımı veriyor. O blogger diyor, onu tanıyın, takip edin diyor. Bu kardeşimiz de beni takip edecek herhalde.
Takipçi topluyor.
<laughs> Takipçi topluyor.
Bizi indirim yaptı.
Evet, Yevrazya'da buraya gelin. Bize indirim yaptı. Muhammed'i bulun. Aynen. <laughs> Teşekkürler. Kolay gelsin. <laughs> Nilay Kore müziklerini özellikle çok seviyor, Kore sinemasını. O yüzden şimdi Kore dükkanına girecek. Ben çok anlamıyorum ama Nilay bayağı seviyor. Eşim de tabii yine tercüman olarak burada onlarla beraber. Eniştemin burada Kazakça şeyler ilgisini çekiyor.
He.
<laughs> Ondan sonra Türkçe'ye yakın mı, anlaşılıyor mu mesela?
Türkiye'ye yakın olduğu zaman
Burada neyi anladın?
işte şu aşağıda et, et, eti algılıyorum. Zaten resmen ama şey ölüm deri onu anlayamıyorum ama deri şey, bölümü, et ürünleri bölümü olabilir.
Biz şimdi burada Atyrau Köprüsü'ne geldik. Atyrau hem Kazakistan'da ayrı bir şehir hem de Astana'da bu köprünün adı. İşte burada Atyrau Köprüsü'nün böyle güzel de bir nehir manzarası var. Kışları bu nehir biraz aslında donmuş oluyor. <laughs> Biraz değil, bayağı donmuş oluyor. Ama yazları da böyle güzel bir atmosfer oluyor burada. Eniştem buranın manzarasını beğendi. Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Burada güzel böyle çekimler yapıyor. Bunu Trabzonlu akrabalarına gönderiyor.
Ay.
<laughs> Köprünün sol tarafına geldiğimiz zaman işte orada da böyle bir manzara bizleri karşılıyor. Gerçekten çok dinlendirici ve çok güzel görünüyor. Nehrin kenarında da işte böyle ağaçlarla dolu güzel bir yürüyüş yolu var. Şimdi enişte sen burada Astana'da bu Atyrau Köprüsü'ne ilk defa geldin. Bu nehri ilk defa görüyorsun. Sence burada manzara nasıl?
Manzara çok güzel, değişik bir hava katmış. Yani Kazakistan'ın dört bir tarafında su olmadığı için, yani deniz olmadığı için şehrin içinde bu kanal, bu köprü güzel bir hoş bir olanak sağlamış insanlara. Gezme yerleri var, güzel yeşillik.
Burada işte bu köprü boyunca böyle yürüyebiliyorsunuz ve öbür tarafta şu arkadaki parka çıkıyorsunuz ve o parklarda da çok güzel yürüyüş alanları, paten kayma alanları var. Oradan devam ettiğiniz zaman da daha ilerisinde tenis merkezi var. Kazakistan Tenis Federasyonu var. Gerçekten şehrin özellikle bu eski kısmı çok çok güzel bu anlamda, yürüyüş yolları anlamında, hani biraz daha şehir ruhunun yaşanması anlamında.
Bu güzel günde biz şimdi Atyrau Köprüsü'nün yanında eşimle beraber yürümeye devam ediyoruz. Biz de hem güzel havanın hem de yani bu güzel manzaranın tadını çıkarıyoruz. Çünkü hafta sonları burası oldukça kalabalık oluyor ve özellikle çocuklu ailelerden geçilmiyor.
Evet. Evet, kesinlikle.
Hem de hava böyle biraz güzelken, çok da böyle serin değilken biz de buranın tadını çıkarıyoruz. Atyrau Köprüsü uzaktan da tam olarak bu şekilde görünüyor. Şimdi arkadaşlar bayağı zamandır da geziyoruz. Şimdi biraz acıktık. Bir şeyler yeme zamanı. Ben her zaman olduğu gibi en önden yürüyorum. Eşim de benimle beraber burada geliyor. Yemek yemeye gidiyoruz şu an. Yani hala devam ediyoruz yürümeye. Günün en güzel zamanı herhalde, yani en güzel zamanlarından biri. Bence ilk ikiye girer. <laughs> Yemek yemektir.
Batuhan çok sever yemek yemeyi.
Şimdi biz buraya kadar bayağı yürüdük. Köprü işte orada kaldı gördüğünüz gibi. Ve burada daha önce, yani videonun biraz daha önce tarafında gösterdiğim mavi binaların oraya geldik. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi nehir yolu oldukça uzun. Hala yürümeye devam ediyoruz. Köprü oldukça uzakta kaldı. Şimdi biz tabii ki de yemek yemek için bunu yapıyoruz. Çünkü bir Türk yemek yemek için ne kadar gerekiyorsa o kadar yürür. Biz burada Almanya'dan gelen akrabalarımla beraber Bayramoğlu'na geldik. Türkiye'deki Bayramoğlu'na çok çok benziyor. Yani birebir aynısı diyebilirim. Hani Almanya'da da döner meşhur ya, bakalım eniştem beğenecek mi? Almanya'dan gelen kuzenlerim beğenecek mi? Göreceğiz. Evet, burada şimdi dönerin yancıları yani ikramları geldi. Bunlar Türkiye'de de Bayramoğlu'nda hep dönerin yancıları olarak gelir. Burada da ikram olarak geliyor döner aldığınız zaman. Şimdi bunların hepsine özellikle eniştemle beraber saldıracağız. Bugün Almanya'dan gelen akrabalarımla, kuzenimle, eniştemle başkent Astana'da Bayramoğlu dönere geldik. Burada Türkiye'deki Bayramoğlu tecrübesinin birebir aynısını yaşıyorsunuz. Mekan gördüğünüz gibi oradaki konsepti buranın sahibi Kazakistan'a getirmiş. Çok çok başarılı bir yer. Biz de çok severek geliyoruz. Şimdi burada Almanya'dan gelen akrabalarımla da burada bu tatları deneyeceğiz. Şimdi enişte bey, burada ikramları gördün. Almanya'da da döner oldukça meşhur.
Ya Almanya'da tabii ki böyle sunum olmuyor. Almanya'da daha değişik döner kültürü var. Ekmek arası veyahut da tabak usulü. Tabakta işte yanına patates kızartması veya pilav alabiliyorsunuz ve salatayı karışık olarak istediğiniz şekilde yapıp yanına da et koyabiliyorsunuz. Ama burası daha çok Türkiye'deki kültürü getirmişler. Yani ya pilav üstü et veyahut da sadece et döner olarak. Şimdi deneyeceğiz. Ben, Bayramoğlu'nu ben Türkiye'de denemiştim daha önceden. Ee, şimdi burada da deneyeceğim. Bakalım e, nasıl çıkacak. Umarım iyi çıkacaktır diye düşünüyorum. Ve tabii ki Kazakistan'da, Astana'da da böyle bir Türk mekanını bulmak, Türk et dönerini yemek ve Türk müzikleri eşliğinde yemek yiyebilmek de ayrı bir zevk. Bakalım birazdan tadına bakacağız işte.
Eniştem gerçekten bu dönerin tadını özlemiş. O yüzden gördüğünüz gibi saldırıyor. Kendince orada lavaşını da yapıyor. Enişte sen bu işten anlıyorsun.
E, yemek bizim işimiz.
Şimdi enişte sen burada Astana'da Bayramoğlu Döner'de döneri yedin. Beğendin mi? Neler düşünüyorsun?
Evet, güzeldi, lezzetliydi. Yani Türkiye'dekinin aynısını yapmışlar.
İşte burada Astana'nın eski kısmında şimdi Maxim Gorki adındaki Memleket Akademisi Rus Drama Tiyatrosu. Burada Kazakça olarak öyle yazıyor. Maxim Gorki Drama Tiyatrosu'na geldik. Burası Astana'nın eski kısmında, eski binalardan bir tanesi. Şimdi buradan döndükten sonra da bu tarafta da bilet gişesini görüyoruz. Bunlar hep eski Astana'nın eski yapıları. Bu şekilde size göstermek istiyorum. Şehrin eski kısmında yürümek, burada zaman geçirmek oldukça keyifli. Arkadan Nilgün ablam da geliyor. Çünkü burada gerçekten bir yaşanmışlık var. Gerçekten bir şehir ruhu var ve onu böyle hissedebiliyorsunuz. Şimdi Astana şehrinin eski kısmında dolaşmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi buralar yemyeşil. Az önce güzel bir yağmur da yağdı. Şehrin bu kısmında gezmek çok daha keyifli. Çünkü buralarda bir yaşanmışlık var, bir kültür var. O şehir ruhunu burada çok daha güzel hissedebiliyorsunuz. Arkadaşlar eski Astana'da bu görmüş olduğunuz eski Rus konsolosluğu ve hemen buraya döndüğüm zaman burada Astana'da yaşayan mutlaka herkesin bileceği eski bir süpermarket var. Şimdi buranın içine gireceğiz. Bu bina oldukça eski bir bina, özellikle Astana için. Bunun içer, içinde hem ürün çeşitliliği çok fazla hem de içerisi oldukça sanatsal. Şimdi bu marketin ben içine girdim. Üst kısımlara özellikle dikkat çekmek istiyorum. Şu duvar, yani birleşimlere, tavanlara. Burada çok güzel resimler var. Burada farklı farklı ürünleri görüyorsunuz. Aynı zamanda duvarlarda resimleri görüyorsunuz. Markette yürümeye yine devam ediyorum. Özellikle tavanlara ve şu duvarlara dikkat çekmek istiyorum. Yani bu markette gezmek gerçekten çok hoş bir duygu. Böyle tarihe tanıklık etmek yürürken, sanki böyle tarihi bir anı yaşıyormuş gibi hissetmek bence çok çok güzel. Astana şehrinde de bu markette hem bolca ürünün arasında alışveriş yapabiliyorsunuz, hem de böyle tarihe aslında tanıklık ediyorsunuz. Ufak bir keyifli bir tarih yolculuğu yapmış oluyorsunuz. Marketten çıkınca karşıma bu bina çıktı, gözüme ilişti. Bu binada Moskova Üniversitesi, yine eski Astana'da marketin tam karşısında. Market de işte buradaydı. Şöyle dönüyoruz. Lay merhaba. İşte market de buradaydı. Marketten dönünce de o eski Moskova Üniversitesi'ni de görmüş olduk. Astana'nın eski kısmında yürümeye tabii ki devam ediyoruz. Biz bugün yürüyoruz hep zaten.
Şu arkamda gördüğünüz eski binada çok güzel görünüyor. Eski olduğu için biraz bakımsız kalmış herhalde. Sonra güzel motiflerle güzel bir şekilde binayı sanki yeniden onarmışlar gibi. Sanatı seviyoruz. İşte bu arkamda görmüş olduğunuz bina Astana Akimi, yani Astana Belediye Sarayı gibi düşünebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi biz taksi de çağırdık. Ondan sonra burada taksi çağırmak çok keyifli. Yandex'te çağırıyoruz. Kocaman bir araba geldi. Şimdi ona bineceğiz. Onunla da evimize gideceğiz. Taksimiz de bu. Büyük bir araba. Şimdi ben de biniyorum. Selamünaleyküm. Şimdi biz burada arabaya bindik. Büyük bir araba geldi. Burada insanlar kendi araçlarıyla böyle taşıma hizmeti verebiliyorlar. Yolumuz yaklaşık olarak yirmi dakika falan sürecek ve bu Türk parasıyla yüz altmış beş Türk lirası tutacak. Yani burada oldukça hesaplı, arabada oldukça temiz. Biz de yolumuza devam ediyoruz. Buradaki taksideki abimiz, Kazak abimiz Türkçe biliyor. Şu an Trabzonspor ne olacak hali diye konuşuyoruz. Abi seni de göstereyim mi?
Tabii. Hiç, hiç sıkıntı yok.
Uzaktan şöyle göstereyim. Antalya'da yaşamış şey iki bin sekiz yıllarında.
Selamun Aleyküm tüm Türkiye'ye. Herkese selam. Trabzonspor yaşasın.
Şampiyon.
<laughs> Şampiyon.
Ya umarım Trabzon, bize her yer Trabzon.
Bize her yer Trabzon ha.
Enişte kendini de göster.
Buradayız, burada görüyorsun değil mi? Kazakistan bile Trabzon bize.
Evet.
Aynen öyle. Trabzon hali ne olacak diye konuşuyoruz. Dertlendim. Ben de bir video çekeyim dedim. Bugün koca bir günü hep beraber geçirdik. Şu an Sandık isimli restoranın üst katta Bülbül isimli salonundayız. Videomun sonunu da buradan yapmak istiyorum. Videomun son kısmıydı bu. Benimle çok güzel bir gün geçirmiş oldunuz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınız varsa lütfen siz de yorumlarda belirtin. Benden bugünlük bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Ben Batuhan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.